Paralarını çalan o adamları bulmaya gideceğiz. Ama ilk önce şuradan kendimize birer tane motor alacağız. Bu motorlarla adamların mekanını basıp tüm paraları geri alacağız. Merak etme kanka.
Oğlum, buradaki motorlara paramız yetecek mi? Pahalıdır bunlar.
Merak etme, var bende biraz, yeter paramız. Merhaba, kolay gelsin. Biz şu iki motoru almak istiyoruz.
Tabii, hoş geldiniz. Yardımcı olalım hemen.
Bu motorların fiyatı ne kadar? İkisini de alıyoruz.
Vallahi tanesi 50 bin lira. İkisi 100 bin lira. Var mı o kadar paranız?
Al sana para. Parayı fazla dert etme.
Ama burada çok var.
Üstü kalsın birader.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kendine bisiklet alırsın. Hadi kanka, yürü.
Geliyorum Alperen, arkandan takip ediyorum seni.
Hadi yürü kanka. İlk önce bir plan yapalım, sonra baskına gideceğiz.
Tamam kanka, tüm paraları geriye alalım o adamlardan. Alperen, hadi kanka, beklemeyelim daha fazla. Gidelim bulalım şunları.
Tamam kanka, sakin ol. Bulacağız o adamları. Tüm paralarını geri alacağız, merak etme. Ama ilk önce bir plan yapalım. Plansız gidersek vallahi bizi paket ederler. Duyduğuma göre senden çaldıkları paraları şehir dışında bir malikanede saklıyorlarmış. Tüm paralar bu malikanenin gizli bölmesindeymiş. Oraya gittiğimizde bizi silahlı adamlar karşılayacak.
Hiç fark etmez. Kaç adım olursa olsun gidelim, paralarımı geri alalım.
Hakan, hadi gel. Bizim çocuklar burada. Çocuklar, bizsiz hiçbir yere gidemezsiniz.
Evet çocuklar, nereye gideceğinizi biliyoruz. Birlikte hareket edelim.
Hı, dede? <laughs> Bu ne hal?
Babacığım, ne yapıyorsunuz siz?
Biz de geleceğiz. Sizi yalnız bırakmayız.
Hadi gidelim. Çalınan paraları geri alalım.
Evet, binin motorlara.
Yerlerini biliyoruz. Arkamızdan gelin.
Hadi çocuklar, takip edin.
Tamam, geliyoruz. Birlikten kuvvet doğar.
Hadi hadi, biraz hızlı olun.
İşte bu be. Şimdi onlara motor çetesinin gücünü göstereceğiz. Artık dört kişiyiz. Karşımızda duramazlar. Gidelim de şu adamlardan paralarımızı alalım.
Kızlar, bu işi birlikte başardık. Resmen hayatımızın dönüm noktasındayız. Şunlara baksana, bunlar harca harca bitmez yani.
Artık maddi olarak çok güçlü durumdayız. Bu paraları iyi korumamız lazım.
Evet kanka, kızlar doğru söylüyor. Bu paralara gözümüz gibi bakmalıyız.
Merak etmeyin. Buraya bizden başka kimse giremez. Hadi hadi, çıkın hemen oradan. Gizli geçidi kapatıyorum. Hazinenin orada olduğunu kimse bilmemeli. Gizli geçidi açma şalteri de burada. Aşağısı buradan açılıyor. İşte gizli bölge de kapandı. Orayı kimse bilmemeli. Sır gibi saklayacağız bunu.
Tamam kanka.
Hadi gel, biraz kızlarla televizyon izleyelim. Yani çok da korkmaya gerek yok. Zaten dışarıda bir dünya adamımız var.
Evet, bence de ama biz yine de temkinli olalım. Bu kadar parayı çaldırdıktan sonra bunlar rahat durmaz diyeyim ben sana.
Evet Hüseyin, doğru söylüyorsun kanka.
Evet, geldik. Saldıralım, hazır mısınız?
Ben hazırım. Tüm paralarımı çaldı bunlar. Geriye alalım.
Dikkatli olmalıyız. Sayıları çok fazla. Bazılarının elinde bıçak, bazılarında da silah var. Yani en mantıklısı bunlara roket fırlatalım.
Fakir dur dur. Ne yapıyorsun sen? İndir şunu. Roket olmaz. En mantıklısı nükleer silahla saldırmak. Bu nükleer silahla orayı dümdüz ederiz. Kimse karşımızda duramaz.
Saçmalamayın, bakın buraya. Kılıçlarla saldıracağız tabii ki.
Al bunu fakir amca. Evet, kılıç daha mantıklı, doğru. Şimdi dağılalım. Yakalanırsak en azından hepimiz yakalanmayalım. Evet doğru. Yakalanma ihtimalimiz var. Hep birlikte gidersek, yakalanırsak hep birlikte yakalanırız. Ama ayrılarak gidersek ve yakalanırsak en azından bir şansımız daha olur. Hadi ayrılalım. Biz sağ taraftan gidelim. Gel Hakan.
Hadi Alperen, biz de sol taraftan gidelim. Bir şekilde eve girmemiz lazım. Çok zor olacak farkındayım ama bunu yapmalıyız.
Evet kanka.
Hadi kanka saldırıyoruz, hücum!
Durun lan, kıpırdamayın.
Hı!
Ne oluyor lan, ne yapıyorsunuz siz? İndirin kılıçları.
Eyvah kanka, bu iş sandığımız gibi gitmedi. Durun, sakin olun, bir yanlış anlaşılma oldu galiba.
Derdiniz ne lan sizin, hayırdır?
Yok abi, yanlış anladınız. Bizim bir derdimiz yok. Geziyorduk buralarda böyle.
Hı hı, evet, kendi aramızda oyun oynuyorduk.
Konuşma lan düdük. Siz kimi kandırıyorsunuz? Yürüyün bakalım şöyle, düşün önümüze.
Hücum!
Selamun aleyküm birader.
Ne oluyor?
Ha? Evet burası tamam.
Tamamdır, burası da tamam. Devam edelim.
Tamam geliyorum. Hadi hadi çabuk.
Sıra sende. Gel bakalım buraya.
Hı, ne oluyor? Kıpırdamayın. Atın çabuk kılıçlarınızı, çabuk.
Fakir dur, kılıçları var. Kıpırdama sakın, vururlar bizi.
Eyvah, ne yapacağız şimdi?
Sakın hareket etmeyin. Olduğunuz yerde kalın.
Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz?
Eyvah, dedem ve Hakan amca da yakalandı. Ayvayı yedik. Dedeciğim, ne yapacağız şimdi?
Babacığım biz de yakalandık. Ne yapacağız şimdi? Öldürecekler mi bizi? Bir şeyler yapalım lütfen.
Susun, konuşmayın fazla. Patrona haber vermeye gidiyorum. Kalın burada.
Dur dur, gerek yok. Neden haber veriyorsunuz ya, anlaşabiliriz kendi aramızda. Patronunuz size kaç para veriyorsa onun 3 katını veriyorum. Bırakın bizi gidelim.
Kes sesini kes. Gidip patronlara haber verin. Daha sonra şunları içeri sokup bağlayalım.
Olamaz, durumlar çok kötü ilerliyor. Ne yapacağız biz şimdi, ne yapacağız?
Vay vay vay. Efekan Efendi paralarını geri almaya gelmiş. <laughs> Hiç güleceğim yoktu.
Oğlum siz cidden o paraları geri almak için buraya mı geldiniz?
Neyin kafasındasınız oğlum siz? Görmüyor musunuz dışarıda o kadar adamı?
Şimdi ne yapacaksınız? Nereye kaçacaksınız? Söyleyin bakalım be. Gerçi söyleyemezsiniz ki ağzınız bağlı. Kanka sinek mi vızıldıyor, bana mı öyle geldi?
Galiba kanka vızıldıyor bir şeyler.
Ne diyorsun lan sen? <laughs>
Kanka vallahi bunlar çok komik ya.
Ulan bekleyin siz, bekleyin. Az sonra çözerim elimi. Bakalım o zaman ne yapacaksınız?
Şimdi burada böyle uslu uslu oturun, tamam mı? Biz yemek yemeye gidiyoruz.
Yani belki uslu durursanız size bir 3 gün sonra falan yemek veririz.
Evet ama uslu durmazsanız 10 gün aç kalırsınız ona göre.
Göstereceğim ben size az sonra. Şu elimi bir çözeyim de. Sırıtın bakalım, sırıtın.
Şunların tipe bak.
Son gülen ben olacağım. Az bir şey kaldı. Bekleyin bakalım.
Patron, siz gidebilirsiniz. Biz buradayız, merak etmeyin. Bunlar hiçbir şey yapamaz.
Evet, çözdüm sayılır.
Olamaz, elini çözdü, kaçın çabuk. Olamaz, yardım edin korumalar.
Ha, patron ne oluyor?
İçeride olay çıktı. Silah seslerini duymuyor musunuz?
Patron duyduk silah seslerini de içeridekilerin işini bitiriyorsunuz sandık.
Hayır oğlum, adam elini çözdü. Çabuk içeri girin siz de.
Oh be! Hadi hadi çıkıyoruz hemen buradan. Çözeceğim şimdi hepinizi. Acilen gitmemiz lazım buradan. Hadi Alperen sen de çık. Dur bir saniye, nereye gidiyoruz? Çocuklar dışarıda birkaç tane daha adam var. Arkadan çıkmamız lazım. Hayır, daha hazineyi almadık.
Evet fakir dede, kurtardın işte bizi. Hazineyi alıp gidelim bari.
İyi de hazine nerede? Onunla mı uğraşacağız? Gidelim hemen buradan.
Dede buluruz şimdi. Gizli bir oda vardır buralarda. Arayalım hemen hadi.
Bence de buraya kadar geldik, boş dönmeyelim.
Tamam o zaman hadi bakalım etrafa. Gizli bir şalter arayın. Ben şöyle şuraya bakıyorum.
Alperen gel kanka, biz de şuraya bakalım. Belki bir şeyler bulabiliriz, hızlı ol. Bir düğme, bir şalter ya da gizli bir kapı, ne bileyim. Her yere bakalım kanka hadi.
Tamam bakıyorum.
Bu içeridekiler altınları alacak. Buna izin veremeyiz. Altınları almalarına izin vermeyeceksiniz.
Patron şu anda ellerinde silahlar var. İçeri giremeyiz şu anda.
Biz de o zaman içeri girmeden işlerini bitiririz.
Hazineleri almalarına izin veremeyiz. İyi de içeri girmeden nasıl işlerini bitireceğiz?
Evi roketle patlatacağız. Arkamdan gelin. Biraz uzaklaşalım. Evi roketle patlatabiliriz bu sayede.
Patron emin misin? Hazineye de zarar gelebilir.
Hazine alt katta, bir şey olmaz. Havaya uçurun şu evi.
Ay bakamayacağım ben. Nerede bu gizli oda? Nerede? Hiçbir yerde yok. He? Burada bir şalter var. Açtım. Ne işe yaradı acaba? He? İşte şurası açıldı. Galiba hazine orada. Evet, gizli geçidi bulduk. Hemen inelim aşağı. Hadi hadi çabuk hızlı olun. Çok fazla hazine var burada.
Hepsini taşımamız lazım. Bunların hepsi benim.
İyi de nasıl taşıyacağız bu kadar hazineyi? Çok fazla var burada.
Burada bırakamayız. Bunların hepsi benim. Bir şekilde çıkartalım buradan. Motorlarla taşırız.
Dışarıda da birkaç tane silahlı adam var galiba. Hepsini öldürmedik. Dikkatli olmalıyız. Şu hazineyi ve paraları taşıyalım ve çıkalım buradan, gidelim şehre. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Hadi şimdi yok edin şu evi, patlatın. Gönderin roketleri, ateş!
İşte bu, tam isabet. Başardık patron.
Evet güzel, bunlar buradan sağ çıkamazlar. Hepsinin işini bitirdik. Şimdi içeri girip hazineleri alabiliriz.